Üzüldüğünü gördüm, gülümsediğini de. Ve senin o güzel özellikleri duygularımı daha da güçlendirdi.
<sighs> Zavallı Sebastian asla başaramayacak.
Tam 3 gündür prova yapıyor ve hala Dete'ye bir şey söylemedi.
<laughs> Belki biz yardım edebiliriz.
Ha evet ve nasıl yapacağımızı biliyorum.
Düşünemiyorum bile. Oo! Bir şeye mi ihtiyacınız vardı?
<laughs> Sana yardıma geldik Sebastian.
Yardıma mı? Ama ne? Nasıl? <laughs> Benim yardıma ihtiyacım yok ki.
Al şunu.
Burada Dete'ye okuyabileceğin güzel şiirler bulabilirsin Sebastian.
Ha?
Önemli şeyler için yardım almak gerekir.
Önemli şeyler mi? <laughs> Sen iyi misin Heidi?
<laughs> Ben iyiyim Dete teyze. Sadece Sebastian'a bu evde ne kadar önemli olduğunu söylüyorduk o kadar. Burada olması çok güzel. Değil mi Dete teyze?
Elbette burada olması çok güzel. Bence de sen harika işler yapıyorsun Sebastian.
Aa, bu. Teşekkür ederim. <laughs> Ben... Üzgünüm, buna bakmam gerekiyor.
Girin.
Efendim? Bunu size bıraktılar.
Ah.
Her şey yolunda mı efendim?
Kız kardeşim hastalanmış. Gidip onu ziyaret etmem gerekiyor. Hemen şimdi. Sebastian, tren ne zamanmış öğrenip istasyona bir araba ayarla. Dete, bütün sorumluluk sende. Birkaç gün içinde geri dönmüş olurum. Ziyaretim uzarsa da telgraf çekerim. Evin idaresini Adelaide'le Clara'ya sakın bırakma.
Tabii efendim, elbette.
Merak etmeyin efendim. Biz her şeyle ilgileniriz.
Pekala. Aa, evet, artık gitme vakti geldi. Siz ikiniz Dete ile Sebastian'ı dinleyin ve hayatlarını kabusa çevirmeyin. Anlaşıldı mı?
Evet efendim.
Evet efendim, iyi yolculuklar ve umarım kız kardeşiniz yakında iyileşir.
Teşekkür ederim Clara. Yakında tekrar görüşeceğiz.
Dete teyze, belki bugün özel bir şeyler yapabiliriz. Birlikte parka gitmeye ne dersiniz? Rudi orada keçiler olduğunu söyledi. Geçen gün bakacak zamanımız olmamıştı.
Heidi, yapamayız. Bayan Rottenmeier yeni çıktı ve uslu olacağına söz verdin.
Ama park bugün çok güzeldir. Bu o kadar eğlenceli olacak ki. Ağaçlar çiçek açmıştır, kuşlar da birbirine şarkılar söylüyordur. Sebastian, yoksa sen de kuşların birbirine şarkı söylemesini sevmiyor musun?
Şarkı söylemelerini mi? Belki dışarıda biraz zaman geçirmek kızlara iyi gelir. Güzel bir gün olduğu çok açık.
Bayan Rottenmeier daima temiz havanın Clara'ya iyi geldiğini söyler Dete teyze.
Ah, pekala. Ama sadece keçilere bakıp döneceğiz. Ve öğleden sonra Bayan Rottenmeier'in okuttuğunun 2 katı kadar okuyacaksınız. Anlaştık mı? Haydi.
Efendim Dete teyze.
Çok hızlı gitmeyin ve dikkatli olun, tamam mı?
Onlara fazla yüklenme. Nihayetinde çocuklar.
Ama peki ya...
Hayır, şimdiden Bayan Rottenmeier'a dönüştün bile.
<laughs> Çok kötüsün Sebastian.
Ah, neden şu tarafa oturmuyoruz? Sana söylemem gereken bir şey var Dete. Ve burası da gayet uygun.
Ah, şuraya bak Clara, keçiler.
Seni anlıyorlar.
Gel hadi sen de elini içeri sok. Onu da yalasınlar.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
<laughs> O kadar eğlenceli ki kendimi evimde gibi hissettim.
<laughs>
Ha?
Heidi, bir terslik mi var?
Şu yavru keçiyle ilgili bir sorun var.
Ne?
Bilmiyorum ki. Anlamak için yakından bakmalıyım ama durumu iyi değil. Onu bu halde bırakamayız. Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Hemen gidip bekçiyle konuşalım. Seni içeri alıp bakmana izin verebilir.
Sen! Seni top konusunda ikinci kez uyarıyorum. Sana çimlerde oynamamanı söylemiştim. Çiçeklerden uzak duracaksın. Topun bugün bende kalacak. Belki o zaman dersini alırsın.
Anne! <laughs> Anne!
Affedersiniz efendim.
Sorun nedir bayan?
Galiba keçilerinizden birinin sorunu var.
Hayır, bir sorunu falan yok. Olsa da bu sizi ilgilendirmez zaten.
Şu yavru keçiniz üzgün ve hasta görünüyor. Belki bir bakıp nesi olduğunu anlarım.
Sen mi? Keçiye mi bakacaksın? <laughs>
Evet, keçiler hakkında çok şey bilirim. Ben bir keçi çobanıyım bayım.
Bakın küçük hanım, 2 haftada bir uğrayan bir veterinerimiz var ve daha 2 gün önce buradaydı. Her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Şimdi ailenizin yanına dönün ve eğlenmenize bakın.
Ama onu bu halde bırakamayız.
Ah, işte bu yüzden parka keçi alınmasını istememiştim. Çiçeklerimiz bize yetiyordu, hem de o kadar güzeller ki. Evet, öylesin. O yavru keçi annesinden ayrıldı o kadar. Sadece alışmak için zamana ihtiyacı var. Bir şey yok. İhtiyacı olan her şey burada zaten. Şimdi yapacak işlerim var. Yani bir sakıncası yoksa.
Lütfen efendim.
Sen hemen çık o çiçek bahçesinden bakayım. Onların nadide çiçekler olduğunu bilmiyor musun? Yaklaşmak bile izne tabidir. Hemen uzaklaş, hemen!
<clears throat>
Bugün gerçekten çok sessizsin Sebastian. Sana bir şey söyleyeceğim dememiş miydin?
Evet, ben evet söyleyeceğim.
Tamam o zaman. Söyle.
Yapacağım. Sadece önce bana bir dakika daha ver.
Evet.
Özür dilerim Dete. Sadece bir dakikaya ihtiyacım var. Ben seninle hemen konuşacağım.
Neden kitabınla dolaşmaya çıkmıyorsun? Bir süre yalnız kalmak istiyordun ya.
Gidip kızlar ne yapıyor bir bakayım.
Gün boyu daha güzel bir fikir duymamıştım.
Hemen dönerim.
Hadi ufaklık. Buraya yanaş. Sana bakmam gerekiyor. Gel hadi. İşte böyle. Evet. Bana yaklaş. Yapabileceğini biliyorum.
Yaklaşıyor. Bu çok iyiydi Heidi. Gel hadi. Gel hadi.
Haydi. Hey!
Ha? Merhaba Rudy. Burada ne işin var?
Böyle güzel bir günde parktan uzak kalamadım. Sokaklarda laterna çalınamayacak kadar güneşli. Siz ne yapıyorsunuz?
Bu yavru keçinin sorunu ne anlamaya çalışıyoruz. Yaklaş hadi. Evet öyle. Biraz daha yaklaş.
Evet, midesinde bir şey yok ve bu iyi bir şey. Hadi bakalım sen kaç yaşındasın? Ama sen daha bebeksin. Neredeyse yeni doğanların dişine sahipsin.
Peki bu ne demek?
Yavrular sütten kesilince ot yemeye başlar ve dişleri kısa zamanda keskinliklerini yitirir. Bu yavru daha sütten kesilmemiş. Annesinin sütüne ihtiyacı var. Onu hemen dışarı çıkarmalıyız.
Çıkarmak mı? Ama nereye Heidi?
Onu eve götürüp sütle besleyebiliriz. Sonra da yuvasına geri döner.
Ama Dete ile Sebastian asla kabul etmez.
O zaman şimdilik bir şey söylemeyelim. Onu eve götürdüğümüzde ne kadar şirin olduğunu görür ve bunu kabul ederler.
Bu işe yarayabilir ama onu bu kafesten nasıl çıkaracağız ki?
Bekçiyi meşgul edersek olabilir. Ben bir yolunu biliyorum.
Sebastian.
Aa, buradasınız demek. Hemen geri dönmeliyiz ki Dete yemeği hazırlayabilsin.
Ona bir şiir okudun mu? Hoşuna gitti mi?
Bana uygun bir yaklaşım olduğunu hiç sanmıyorum.
Tamam. O zaman başka bir şey yapabilirsin belki.
Ha? Affedersiniz bayım.
Evet bayım.
Çiçekler hakkında çok şey bildiğinizi duydum da.
Genellikle benden sır saklamadıkları söylenir, evet. <laughs> Ben de onlardan sır saklamam zaten.
Peki o zaman belki yardım edebilirsiniz. Birine şey söylemek için seçilebilecek en iyi çiçek... Şey yani...
Oo, anlaşıldı. <laughs> Çiçeklerin dili gerçekten çok fazla şey ifade eder beyefendi. Şunlara bakın. İlk adım bunlarla başlar işte. Utangaç bir türdür. Çok güzel ama öte yandan çok basit bir çiçektir. Bu karşıdakine ona yakın olmak istediğini ifade eder. Bir duygunun ilk kez açığa çıkışıdır. Soğuk geçen bir kışın ardından serin ilkbahar havasının nefesidir. Bu duygularını ilk kez açmak isteyen bir hanımefendi için en uygun çiçek sayılır. Böylece duyguları karşılıklı mı öğrenir?
Aa, aradığım bu o zaman.
Ama bekle, bu daha ilk adım oluyor. Daha iyileri de var. Daha kararlı bir ifade bırakmak istersen bazıları daha açık konuşmak da diyebilir. Sana başka bir şey tavsiye edeceğim.
Gelin hadi gidip alalım o keçiyi.
Öncelikle bize bir ulaşım aracı gerekecek ve nereden bulacağımızı biliyorum.
<laughs> Çok akıllısın.
İşte o zaman kesinlikle bunları seçmelisin. Bu sevgim gerçek ve koşulsuz demektir.
Bütün bu bilgiler için çok teşekkür ederim. Çiçeklerin bunca şey ifade ettiğini asla bilemezdim.
Daha fazlasını da anlatırlar. Hüznü, neşeyi, dostluğu. Oh. Şu yaramaz çocuklar! Evet evlat. Bu top kime aitse ancak bir ay sonra gelip alabilir benden. Kayıp eşya dolabına girecek.
Oo, anne! Anne!
Bunu boş harcamayalım bari.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Şimdi müsaadeniz olursa görev çağırıyor.
Evet. <laughs> Tekrar teşekkür ederim.
Yakında iyileşeceksin. Merak etme, sana iyi bakacağım.
Baksana anne, içeride elinde keçi olan bir kız var.
Alexander, sana doğruları söyle dedim. Bir şeyler uydurmayı bırak artık.
Ama anne, demin oradaydı ve yavru keçiyi aldı.
Hadi, hadi yürü, hemen gidiyoruz.
Hayır!
Alexander!
Sessiz ol. Yakında sütünü içeceksin. Hadi gidelim. Bekçi farkına varmadan anahtarını yerine koymalıyız.
Ha!
İşte orada.
Siz burada kalın. Yavru keçiyi görmemesi gerek.
Oh! Oh! Hey!
Ah, özür dilerim efendim.
Neyse, biraz önüne bakmayı dene ve bu bir daha olmasın.
Sizinle evde buluşuruz.
Teşekkür ederiz Rudy.
Ah, demek buradaydınız. Sebastian sizinle değil miydi?
Hayır Dete teyze.
Evet, epey geciktin. Hadi dönelim artık, yemeği hazırlamalıyım ve siz de derslerinizi çalışmalısınız.
Dete, bunu sana getirdim.
Bana mı? Ama neden?
Bu uzun zamandır söylemek istediğim bir şeydi. Doğru sözcükleri bulmaya çalıştım ama pek başarılı değilim.
Çiçeklerin kendi dili var diye duydum. Ve bu da beni ifade ediyor. Yani bizi.
Peki ne anlama geliyor?
Kırmızı gerçekten de çok hoş bir renk. Ve anlamı da sevgi.
Sevgi mi?
Seni önemsiyorum Dete. Ve senden benimle evlenmeni istiyorum.
Ha?
Kabul eder misin?
Evet Sebastian. Bunu çok isterim. Hem de çok. Hadi artık eve dönelim. Herkes bize bakıyor gibi. Yemek yarım saate kadar hazır olur. İkiniz söz verdiğiniz gibi kütüphanede kitap okuyun. Biz size sesleniriz.
<laughs> Dete teyze, biraz süt alabilir miyiz lütfen?
Süt mü? Ama yakında yemeğe oturacağız.
Ama gerçekten çok susadık da biz.
Ben getiririm Bayan Heidi.
Yardımın için teşekkür ederiz.
Sizinle evde buluşuruz.
Teşekkür ederiz Sebastian.
Pencereyi neden açtınız? Üşümüyor musunuz Bayan Clara?
Ben biraz temiz hava alayım dedim de. Gerçi şimdi biraz serinledi, artık kapatsak iyi olacak. <laughs> Oh.
Söyleyecek cesareti bulamayacak diyordum.
<laughs> Ne biliyor muydun?
3 gündür